Selam bayanlar baylar, Zunga Munga köyüne hoş geldiniz sevgili Zunga Munga halkım. Şimdi yeni bir oyun keşfettim. Tabi bunu baktım YouTube'da pek Türkler de çekmemiş. Hemen bu oyunu herkesin görmesi bilmesi lazım lütfen. Bu oyunu herkese paylaşalım, öğrensinler. Çok tatlı bir oyun. Herkese tavsiye de edeceğim bir oyun.
Long, long ago, when people and dinosaurs lived side by side, a group of our ancestors found their home on a remote island.
Oyunu kısaca anlatayım. Biz mağara adamıyız. Ee, ejderhalardan kaçıyoruz, kaplanlardan kaçıyoruz.
For years, the tribe prospered thanks to their chief.
Çeşitli hayvanlardan kaçacağız. Şu kısmı hızlıca seri olarak atlattırıyorum. Jet Cave. Muhakkak deneyin. Adventure. Ama ben çok beğendim. Sadece bir bölüm oynadım. Acayip zor bir oyun. Evet, Zunga Munga halkı bana işkence yapıyor. Şu anda ön tarafta olan biziz. Beni kuyuya atıyorlar herhalde, idam edecekler. Derken göklerden bir şey geliyor. Ne yani şimdi işleri güçleri yok. Şimdi beni mi oraya gönderecekler? Git araştır ne düştü diye. Bu arada mouse'la oynanmıyor oyun. Çok güzel bir oyun. Bak. Biz Zunga Munga'yız, tamam mı? Ay. Ulan be. Şu canımız bir şey olmasaydı. Az kalmasaydı iyiydi. Oba, hayırlı işler. Tüm puanları toplayarak. Ya bu eskiden bir şey vardı böyle. O tarz bir oyuna benziyor bu. Ha bu arada şey yapamıyorum. Abi canım ha biraz önce büyücü bir kadının yanından geçtim. O bana ekstra can verdi. Şöyle tokatlaya tokatlaya gidelim her şeyi. Ya elim alt tuşuna gidiyor. Alt tuşu aslında oyunda eğilme tuşu değil. Abi seviyorum böyle oyunları be. Çok güzel. Ulan zıplama yerine vurmaya bastık. Abi düşmesin. Düşmesin. Nereye gitti o? Ha buradaymış. Şunu neden pas geçmişim bilmiyorum. Oyunun bu kısımları kolay. Bir sıkıntı yok. Oy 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 oy. Canım full.
Aynı şey tarzı ya hani <laughs> şu anda zaten kanalımda bir sürü bölümü var. Neydi? My Friend Pedro'ydu galiba. O oyuna çok benzettiğim için bu oyunu oynuyorum. Efsane ya, çok tatlı bir şey. Ama böyle basit gözüktüğüne bakmayın. Acayip de zor bir oyun. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyoruz. Munga munga. Oğlum o ne ya? Kaktüs. Aha, yiyebiliyoruz mu? Şu an canım full olduğu için yemiyoruz maalesef. Şu kısımları, buralar şey kısımları, en basit kısımlar. Buraları hemen geçeceğim. Şimdi efsane zor kısımları göstereceğim size. Oğlum az kalsın kafamıza. Bak ya. Canım azaldı. Ha şimdi buradan sonra zaten başlıyor esas atraksiyon. Evet güzel. Birinci level'a atladık. Şimdi ikinci level'da boss, ikinci level'ın sonlarına doğru bosslar geliyor. Esas işte zor kısım orası boss. Buradaki bosslar hiçbir oyunda yok. Haydi bakalım. Devam yardırmaca. Ne yani adam bize <laughs> ışın, ışın kılıcıyla bir şeyler yaptı ama hemen öldük mü diyecektim. Hadi kalk zunga munga. Ya ben böyle şansın deyip ekstra bir yetenek alıyoruz kendimize. Abi oyun çok güzel. Sürekli sabit kalmıyor. Yani sürekli sabit aynı şeyler yok. Sürekli değişiyor. Hmm, uzaylı nereye gitti acaba? Hadi bakalım biz de peşinden gidelim o zaman. Zunga, munga. Atalarım için. Bu arada gördünüz mü? Bakın daha yeni tek zıplama hakkım vardı. Şimdi bu çift zıplama hakkı verdi bana. Bu arada bir de ekstra uçuş şeyim var ha. Bak şöyle yön vererek. Abi öleceğim sandım. Öldüm zaten. Bir hakkımı götürdü benim. Hmm. Burada uçuş özelliğini kullan diyor.
Ay bak şu altta bir şey gördüm, onu alacağım. Alamadım, neyse devam ya. Uğraşamam onunla. Aa, buradan yukarıya çıkış var. Hmm, ekstra puan. La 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 la, ne yapıyorsun oğlum? Öleceğim. Oha. Güzel güzel. Uç. Şimdi yukarı. Let's go. <laughs> Direkt karıncanın içinden geçtik. Hayır. Hayır. Vallahi gidiyor, az kalsın mefta oluyordum. İyi, nice, güzel. Buraya kadar sağlam gelebildiğime hala inanasım yok yani. Yukarı mı uçacağız burada? Bu ne? Abi buradan direkt böyle uçarak. Ah şöyle güzel. Şunu düşürdüm, almam lazımdı onu. De geri nasıl çıkacağım? Olmadı. Ha, duvara yaslanıp yapacağız bunu. Abi o nasıl bir can götürmedir ya. Bunlar beni burada haşat etti. Ay, nice. Zunga munga. Allah, nasıl can götürüyorlar bunlar. Aha, yedek şey aldım. Oha, çok iyi lan. Havada bir kere daha basabiliyoruz bak. Space. Ha dur. Space'e bas, aşağı çevir. Oo, bu nasıl bir zıplama, dur. Şunu nasıl yapacağız ya? Space'e bas. F'ye bas, aşağı bas. Ha, çözdüm lan. Güzel, çözdüm lan.
Gebertirim ulan. Akıllı olacaksınız. <laughs> Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Korkudan artık. Aha. E bunları alamıyor muyum ya? Bunları alamıyoruz. Bu çok kötü bir şey. Aa, aa bir dakika dur. Oğlum orada bir şey vardı. Her neyse ya, şuradan devam edelim. Ya o, o bence silah milah olabilir mi? Onu almazsam olmaz ya. Bir dakika. Neymiş o? Yok, silah milah değilmiş. Boşuna çıkmışım. Devam. Eyvah, işte ilk boss. <laughs> İlk boss bu. Arkadaşlar bu ne ya? Abi tuşları karıştırıyorum. Kontrol tuşuna basıyorum hala. <laughs> Hayır. Çok az canım kaldı. Allah'ım. Vallahi çok az canım kaldı. Oo, kurtulduk mu? İlk boss'u geçebildiysem var ya efsane olur ha. Of, ölecektim az kalsın. Hayret, ilk boss'tan <laughs> kolay kurtulduk. Lan ne yapıyorsun ya? Boss'tan kurtuldun gittin, neye öldün yani? Ulan gel bakayım buraya. Heh. Şöyle bir adamı bir rahat verin be. Ah ulan ah, zıplama tuşuna basacağım diye G tuşuna bas diyor. Oo. Yoksa game over mu olacaktım? Hah, şöyle tırman ya. Evet burada. Oo, ganimeti kaldırdım buradan. Şimdi nereye? Kafam.
Şuradan G tuşuna bas diyecektim. Gerek kalmadı. Ve ikinci bölüme geçtim mi? Zunga munga. Oğlum ne oluyor lan? Niye önümü kestiniz? Aa hayır, ilk boss buymuş. Aa, guard alıyor. Oğlum oğlum çok kötü. Ha, bu şekilde olunca demek ki dövebiliyoruz. <laughs> Son canımla öldürdüm ilk boss'u. Bu ne lan? Aa, koş koş vur. Kaçırdım be. Aa, çok kötü. Tek canla vurabiliyor muyum ya? O ne öyle? Abi tek canla boğuşacağım bununla. Çok kötü bir şey. Tamam sen de... Aa, çok dibine girmemek gerekiyormuş. Ah, hayır ya. Başa mı attı yoksa? Başa atarsa çok üzülürüm. <laughs> Evet, böyle de bir sıkıntımız var. Yandığınız zaman en başa atıyor. Bir sonraki bölümde devam edelim mi? Yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.